Herkese merhaba. Kuponum Sensin'in 14. bölümünde. Bugün özel bir konuğumuz var. Uludağ İktisat Kürsüsü Başkanı Cihat Akbel'le son derece derin analizler, rakamsal veriler, XG.
Merhabalar. Gibi çeşitli değil mi?
Aynen.
Ekonometrik
Çeşitli futbolu izlemeden futbol hakkında fikir sahibi olmak isteyen herkesin kurtarıcısı olan veriler üzerinden giderek oluşturduğumuz kuponlarımızı, tahminlerimizi paylaşacağız. Geçen hafta bu arada milli aralarda bir süre çok konuştuğumuz bir şey vardı. Cebeli Tarık. Çağırdık Cebeli Tarık'ı adeta. Dünya Kupası eleme grubunda da bu güzel ülkeyi ziyaret etme fırsatını edineceğiz.
bulacağız.
Grubumuz Hollanda, Norveç, Karadağ, Letonya ve Cebeli Tarık. Çek bir Letonya'mız var, Cebeli Tarık'ımız var ama 3. torbadan Norveç bir tat kaçırmadı değil.
Şimdi burada aslında iki tane travmatik rakibimiz var. Birincisi Letonya. Zaten önceki programlarda da konuşmuştuk.
Verpakovskis miydi neydi?
Verpakovskis 2004'teki çok enteresan ve saçma elenmemizden sonra Ersun Yanal.
Tarihimizde ilk defa 3 kere üstte büyük turnuvaya gidecektik.
Ersun Yanal'dı değil mi?
Yok, Şenol Güneş işte Dünya Kupası hemen sonra. En formda olduğumuz zamandı ya. Dünya Kupası 3.
Ersun Yanal 2006 mıydı?
Ondan sonra geldi işte.
Ha tamam.
Konfederasyon Kupası yarı finali. Sonra burada rahat rahat gidecektik. Gidemedik maalesef.
2004'teki işte Letonya sonra biz birkaç kere daha oynadık. Tabii aynı şey yaşanmadı. Hatırlarsan bir Bilal Kısa'nın deplasmanda gol attığı bir 5-6 sene önce, tam yılını hatırlamıyorum.
Doğru.
Bir de aslında Hollanda burada var. Hollanda ile travmamız Letonya kadar büyük olmasa da burada gelip bizi yenmişlerdi ve evet, Kuyt ve Sneijder'in çok iyi oynadığı bir maçtı.
Sneijder Kadıköy'de 2-0.
Son yıllarda o var Hollanda ile kötü anımız ama Hollanda çok klişe ama eski gücünde değil.
Değil. Bir ara eski güne çıkar gibi oldu ama De Boer isimli dünyanın en kötü teknik direktörüyle
Oldu. Evet. Jenerasyon daha çok yeni. İşte bu özellikle bu işte AZ Alkmaar'dan Boadu ve Calvin Stengs'in takıma katılması.
Van Dijk yok vesaire.
Orada Koopmeiners'in Hollanda milli takıma katılması. İşte bu Lille'de konuştuğumuz Sven Botman'ın. Orada güzel oyuncular var ama daha o jenerasyonun başındayız. Bir önceki yani 2010 Dünya Kupası'nda final oynayan takım kadar iyi bir takım çıkarabilecekler mi? Soru işareti.
Sonraki iki büyük turnuvaya gidemediler zaten.
Evet, gidemediler. Orada çöküş zaten. Ondan sonra o oyuncuların biraz yaş almasıyla başladı. Bence çok güzel grup çektik. Yani Norveç her ne kadar işte Haaland, Sörloth vesaire iddialı bir takım.
Yani 3'te daha iyi takımlar vardı. Biraz oradan şanssızız diyebiliriz.
Ben rakip olarak görmüyorum. Rakip olarak görmüyorum derken şey anlamında söylüyorum. Hasan Şaş'ın İzlanda yorumuna dönmesin.
<laughs> Türk futbol tarihinin en talihsiz yorum herhalde ya.
<laughs> Türkiye futbol milli takımının Norveç'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum. Karadağ zaten hani son yıllarda büyük liglere oyuncu da veremiyor. Onlar da bir şeyde sıkıntıda iyi başlamışlardı çünkü milli takım olarak oynamaya başladıktan sonra.
Eski gücünde değil.
Letonya zaten çok iyi durumda değil. Onlar da kendi klasmanında iyi gitmiyorlar. Cebeli Tarık da bu grubun sevimli ülkesi.
Aynen. İyi.
Konuşmuştuk onlarla ilgili. Çok eski bir futbol federasyonları var. 1800'lü yılların sonuna dayanan. Ama oradaki politik durumdan dolayı ki hala devam ediyor oradaki politik kriz. İngiltere mi, İspanya mı, halk İngiltere, böyle garip bir şey var, vaziyet var. Çok küçük bir yer. Tarihi olarak da çok önemli bir tarafı var.
Tabii.
Çok iyi takımlar yok yani burada çok güzel maçlar izlemeyiz. Türkiye maçları da çok güzel olmaz ama Buradan gitmemiz gerekiyor diye düşünmekteyim.
Evet, Dünya Kupası 2002'den beri katılamıyoruz. 20 yılı neredeyse aştı diyelim.
Evet, açtı.
Grubumuzu değerlendirdik. Tottenham Arsenal vardı. Tam olarak 1-1 dedik.
Biz bir dedik net bir şekilde.
Mourinho tarzı bir maç kazanma. 2 baskın.
Evet. Mikel Arteta zaten iki kere geldiler gol attılar falan demiş. Yani Mourinho'ya karşı bu serzenişleri herhalde bir 15 yıldır duyuyoruz, 20 yıldır duyuyoruz.
Mourinho da şey demiş ya, iyi bayağı bir şey öğrenmiş Guardiola'dan Arteta. İkisini de 2-0 yendim bu sene.
<laughs> Yani dediğim gibi Arteta, biz zaten Arteta'yı tutmuyoruz ve hani Guardiola'nın kötü bir taklidi olduğunu düşünüyorum.
Demiş hocam hiç boş geçmedi. Saçlı bir taklidi.
Bu şeyin şahsına bir yorum değil. Oynatmaya çalıştığı oyunla alakalı bir şey.
En kötü başlangıcı yaptı. Yani Wenger'in en kötü döneminde böyle bir başlangıç yok.
Evet. Son 4 maç bir puan mı? Öyle bir şey. Evet. Avrupa Ligi'nde işte Dundalk'ı, Molde'yi falan yeniyor. Rapid Wien'i. Orada zaten 5'te 5 mi gidiyorlar? Öyle bir şey.
Orada 5'te 5'te.
Yapar yani o takımlar hiç klasmanı değil. Mourinho Hoca'ya başarılar diliyoruz devam şeyde.
Liderliği aldı Mourinho hocamızın arkasındayız bu sene.
Tabii.
Werder Bremen Stuttgart maçın son dakikasında ilginç bir gol oldu.
Evet.
90 artıda Silas golü atarken golü atma sırasında çok beklediği için sarı kart <laughs> zamanı öldürmekten sarı kart gördü. Katılıyor musun? Almanya'da tartışmalar çok. Gol iptal edilmeli falan diyenler bile var.
Orada ya bu şeydir aslında. Şeye benziyor pozisyon. Biz mahalle maçlarında topu böyle boş kaleye götürürken topun üstüne basardık, birini beklerdik. Hatta böyle üstüne oturup kalçayla da attığımız oluyordu. Ona benzer bir görüntü var.
Yerden kafayla falan.
Ve bu kart zaman geçirmekten değil, rakibe saygısızlıktan verilmiştir diye düşünüyorum. Ya böyle bir açıklama oldu mu federasyonun?
Yok, açıklama olmadı.
Tamam, bu rakibe saygısızlık sarı kartı bana öyle geliyor. Bekledi bekledi, kaleci gelene kadar durdu, sonra topu vurdu. Ben hatta izleyince dedim ki bu kaleci niye şöyle bir ittir, kalenin içine sok onu da.
İki sorum var. İki sorum var o zaman abi sana.
Tabii.
Birincisi, kaleciler topu ayaklarına tutuyorlar. Hani elleriyle böyle almıyorlar. Biri bassın diye bekliyorlar.
Tamam.
Ama o maçta o kadar çok Ömer Toprak'la kaleci öyle paslaştı ki.
Bir dakika. Bir dakika o zaman. Bir dakika o zaman ona da kart vermişim. İki, kornerin orada gidip böyle
Bu centilmenlik dışı bir hareket Silas'ın yaptığı.
katılmıyorum.
Silas'tı değil mi?
Silas.
Centilmenlik dışı bir hareket ve rakibe direkt saygısızlık.
Kendi tuttuğumuz takım yapsa övünürüz.
Hayır, ben övünmem.
Ben övünürüm.
Hayır, çok hayır.
Yani Almanya Twitter'ında gördüğüm
Komik de değil. Yani bence çok ahlaksız bir hareket.
kaleciye zaman geçirmekten dolayı sarı kart verildi.
Zaman geçirmekten dolayı olamaz. Oyunun içinde zaman geçirmek diye bir şey mi var?
Niye abi kornerin orada falan geçiriyor?
Ya
Böyle
Abi orada da sarı
saygısızlıktan bence de abi.
büyük ihtimalle de saygısızlıktan.
kart yemezsin. Kornerin orada zaman geçirince.
Senin dediğin daha mantıklı gibi. Bilemedim.
Kaleci de yapıyor bunu. Ayağına tutma.
Abi centilmenlik dışı bir hareket. Rakibi aşağılıyorsun. Gol atabilirim ama herkes geliyor. Kaleci tam arkasındayken topu abanıyor bir de. Yani maçı izlemek lazım. Belki bir gerilim de olmuş olabilir maçın içinde. Ama bu hareket saygısızlık.
Sonra gol de attı. 2-1 oldu maç bu arada.
Ama penaltıda pas vermek de aynı şey.
Werder attı.
Penaltıdan vurabilirim, pas veriyorum. Bak dalga geçtim seninle.
Abi yok, öyle bir şey değil o ya.
Bunu araştıralım bakalım neyden görmüş sarı kartı.
Bu kesinlikle centilmenlik dışı bir hareket ve %100 doğru kart.
Ama ne oldu? Bir dakika sonra Bremen gol attı. 2.5 üst <laughs> oldu maç.
Yani %100 doğru sarı kart.
Olan
Hatta biraz zorlasan kırmızıya kadar yolu var.
golün ertelenmesini söyleyenler var. En direkt serbest vuruş falan.
Ya saçmalamasınlar ya.
O
Eğer ki başka bir şekilde atsa topu, hani topun üstüne basıp topukla falan vurmaya çalışsa belki, bilmiyorum hakem mevzuatını.
<laughs> Balotelli'nin vardı bir tane hazırlık maçında delirmişti.
Evet, Mancini'nin çıkardığı. O da atamadı golü bir de.
Atamadı. <laughs> Amerika'da hazırlık turnuvasında.
Bu hareketin sarı kartı %100 doğru.
Serie A ile başlayalım. Sassuolo, Benevento. Sevdiğimiz takımlar. Sevdiğimiz bir ikili.
Sassuolo Roma ile bir Roma 10 kişi kalmasına rağmen çok zorlandığı bir maç oynadı.
VAR çok fazla devreye girdi maçta.
Evet, iki gol iptal oldu. Maçı da kazanabilirlerdi. Sonda bir pozisyonlar var.
Pedro da öne geçti. O da çok garip faul verdi herhalde Dzeko'ya orada golden önce.
Evet, net Mkhitaryan'ın vuruşu. Evet.
İki tane maçtan önce Dzeko sanki adama vuruyor ona ama sert vurdu.
Dzeko adama çok sert bir faul yapıyor. Yani hakemin direkt görmemesi de enteresanmış. Benevento sevdiğimiz bir takım. Inzaghi'nin takımı. Onlar da mücadele etmeye çalışıyorlar kısıtlı kadrolarıyla. Çok saygı duyuyorum oynadıkları oyuna. Inzaghi'nin de önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bu tabii diğer Inzaghi. Yani daha doğrusu golcü Inzaghi.
Filippo. Offside'a düşen Inzaghi sürekli.
Evet. Büyük olan Inzaghi. Diğeri daha teknik bir oyuncuydu. O da Lazio'da oynuyordu. Şimdi zaten Lazio'yu çalıştırıyor. Güzel maç olur bu maç. 2.5 üst bana sıcak geliyor.
Böyle Cuma'nın bereketiyle 2.5 üst bana da keyifli bir maç izleriz gibime geliyor.
Geliyor.
Cuma Premier Lig'de de yine keyifli bir maç var. West Ham, Leeds United ve Chelsea Z'de karşılaşıyor bu hafta.
West Ham öne geçti Manchester'a karşı. Maçı verdi ama David Moyes ben çok sevdiğim bir teknik adam. Her ne kadar oynattığı oyun çok sevilmese de.
Keyifli bir West Ham ya bu takım. Kadroları iyi.
Evet. Yani aslında o David Moyes'un kendi şeyi de yok. Biraz Everton'a benzemeye başladı. Yavaş yavaş o sevimli Everton'ı da profiline yaklaşıyor. Moyes'un Everton'la.
Hı.
Ben West Ham'cıyım. Moyes'u seviyorum ama Leeds'i de hani Bielsa'yı da seviyoruz. Karşılıklı gol var diyeceğim bu maça.
Ben de 2.5 üst diyeceğim ya. Böyle bir Leeds bir fırtına 3 falan yapabilir gibime geliyor. Yani bunu bir takım yapacaksa o Leeds yapar gibi.
Leeds. Güzel maç olur ama.
Güzel güzel. Cuma için bayağı keyifli maç. Bir de oradan benim Fransa Ligi'nden iki tane aslında hücumda oldukça etkili ve keyifli takımı var Fransa Lig 1'in bu sene. Saint-Etienne ve Angers. Bol gollü maçlara ev sahipliğini görebilirsiniz iki takımın da. Buradan da bir karşılıklı gol var bahsi. Bilmiyorum Cihat'ın Fransa Ligi'ne bu maç özelinde bir yorumu olur mu?
Bence zor maç. Ben yorum yapmayacağım.
Cumartesi günü derbiler, önemli maçlar yine bizi bekliyor. İspanya'da Real Madrid, Atletico Madrid derbisi var. Türkiye ile başlayalım istersen.
Olur.
Kayserispor, Trabzonspor. Abdullah Avcı geldi. Sivas maçını kapatabilirdi.
3 maç 7 puan.
Sivas maçında da fırsatlar buldular. Ekuban özellikle 1-0'da bir tane daha gole yaklaştığı pozisyonlar var. Savunmayı biraz daha oturtmuş gözüküyor Abdullah Avcı. O Trabzon'un sorunlu, çok gol yiyen savunmasını. Vitor Hugo faktörü. Kaliteli bir stoper. Tam onun seveceği isteyen. Transferi o yapmış olsa sezon başında Hugo'yu alın derdi.
Edgar da ayak uydurmaya başladı.
Edgar da aynen ayak uydurdu.
Sezon başında kötü gözüküyordu çünkü o da.
Orada bir en azından ilk en büyük problemlerden birini halletmiş gibi gözüküyor.
Ama yanıltıcı da olabilir. Zaten Abdullah Avcı bunu sürekli söylüyor. Çünkü oynadıkları takımlara bakalım. Bir Erzurum spor maçı vardı. Erzurum çok fazla pozisyon yakaladı.
Evet, ilk maçta.
Bir hakemle ilgili bir durum da vardı.
Aynen.
Sivas çok yorgun şekilde bir tane gol atabildi. Yani Sivas sahada
Zorlu bir UEFA Avrupa Ligi ki onlar şansı devam ediyor.
bir de devam ediyor. Çok önemli bir maç oynayacaklar işte bu program çekilirken. Abdullah Avcı'nın işi çok fazla burada ama şu an net bir şekilde takım ivme kazandı. Burada Kayseri ile oynuyorlar. Kayseri'de Samet Aybaba.
Bir türlü geçiremiyor Kadro kalitesi <laughs> dolayısıyla pek
Evet, o da çok zorlanıyor. Yani çok garip yabancılar var ligde. Artık ben <laughs> maçları açtığım zaman oyuncuları tanımayacak hale falan geldim ki çok sıkı takip ediyorum. Bu ne zaman gelmişti, bu nereden çıktı falan demeye.
ya da çok tanıdığımız ama futbolu bıraktığını düşündüğümüz Lennon'lar, Fernandes'ler.
Evet. Yani mesela şeye baksak, bir araştırma yapılsa şeye bakmak isterim. Bu ligde oynayıp geçmişinde Avrupa Kupası, daha doğrusu büyük turnuva görmüş. Euro, Dünya Kupası görmüş. Kaç tane oyuncu vardı? Şu an kaç tane var? Mesela bugün Dünya Kupası görmüş kaç oyuncu var ligde?
Yani son Dünya Kupası 14 oyuncu yollamıştık. Ama 20'lerde gönderdiğimiz sezonları hatırlıyorum Dünya Kupası'nı.
Evet yani.
20, 24.
Evet ya da şey diyelim, Dünya Kupası kazanmış bir tane oyuncumuz var galiba, Lukas Podolski.
Başka yoktur Alman milli takımında. Yani 2014 Almanya, 2010 İspanya'da yok.
Ya da işte tamam, bu eskiden de muhtemelen çok çok değildir ama bir şeye merak ettim gerçekten. Eskiden Avrupa Şampiyonası'na kaç oyuncu göndermişiz? İşte 2010'da nasıl durum? O kadar kalitesiz oyuncular var ki yani hani takım, bir de takım sayısı 21 oldu.
Çoğalmasına rağmen yabancı sayısı
Yabancı sınırı arttı. Yani herkes 16-17 tane yabancı almış.
yine serbest.
Çok düştü. Yani Belçika Ligi maçı izliyormuş gibi hissetmeye başladım artık. Yani şu an çok düştü kalite. Yani mesela Ankara Gücü'nün yabancıları her sene Ankara Gücü gönderiyor, getiriyor falan. Bilmiyorum. Bu sene bazı maçlar bana çok sıkıcı gelmeye başladı. Bu lig böyle bir lig değildi. Umarım bu çılgınlık,
Umarız 21 takım olması pandemi vesairedir diyelim.
bu pandemi sebebiyle de FFP'nin de esnetilmesi yine takımlara bildiğini okuma şansı tanıdı 1-2 sene daha. Bakalım ne olacak. Kayseri Trabzon bence bu maç zor maç. Ben bu maça ilk yarı 0 demek istiyorum.
Ben de dağınık Kayseri karşısında Trabzon kazanır. Maç sonucu 2 diyorum. 7 puan. O iyi ivmeyi sürdürürler diye tahmin ediyorum. Çünkü Kayseri'nin çok öyle bir takım halinde mücadele edip burada bir en azından belli bir oyun disipline ulaşmış Trabzonspor karşısında ben gol bulabileceğini de düşünmüyorum. Kayseri gol atamaz bahsinde hani da önermiş olalım. Cumartesi Real Madrid, Atletico Madrid. Atletico Madrid için o sene bu sene mi? 10 maç, 8 galibiyet, 2 beraberlik. Sadece 2 gol yediler.
2 gol yediler.
Sansasyonel bir Diego Simeone performansı.
Performansı.
Suarez eklemesi yavaş yavaş artık etkisini gösteriyor. Felix ilk sene geldi, fena başlamadı. Sonra sanki o baskıların altında ezilir gibi oldu ama bu sene biraz daha keyifler yerinde.
Şimdi biraz hareketlendi. Bu maçın şimdi şöyle bir önemi var. İki takım da bu hafta içi çok önemli Şampiyonlar Ligi maçlarına çıkacak Real Madrid.
Evet.
Bunu geçen sefer de söyledim ama teyit etmedim. Muhtemelen tarihinde ilk kez gruptan çıkamama tehlikesiyle karşı karşıya.
Çıkamama tehlikesiyle karşı karşıya.
Yani daha doğrusu çıkamayabilir. Çıkamazsa da tarihte ilk kez olacak diyelim. Önceden de karşı karşıya kalmış olabilir. Atletico Madrid de Salzburg'la bir maç yapacak. O da çok önemli. Kaybetmemeleri gerekiyor. Bu maç daha doğrusu son bir ayda oynanmış 7 maçın finali gibi. 8. maç gibi olacak. Takımlar çok fazla maç yaptı bu dönemeçte. Enteresan, garip bir maç. Kesinlikle hızlı başlayacaklarını düşünmüyorum. Eğer bir duran topu golü olmazsa. Ben ilk yarı 0 diyeceğim.
Ben de Atletico Madrid kazanır diyeceğim bu maça.
Güzel.
Enteresan bir yorumum var. Real Madrid'de çözülmeyi başlatan maç olabilir. Zidane istifa etmeyeceğini vurguluyor. Ama Şampiyon Ligi üstü orada olası bir elenme. İki maçta berabere biterse hem Real Madrid hem Inter eleniyor. Shakhtar ve Gladbach çıkacak.
Bence Zidane giderse Şampiyonlar Ligi bazlı olmaz. Ligle alakalı olur. Real Madrid'in geleneği biraz öyle çünkü.
Ben böyle yakalamışken Atletico Madrid evinde olsa Real Madrid'in şeyde daha iyi şansı tutuyor <laughs> deplasmanda.
<laughs> Ben Sevilla Madrid'e 1 demiştim. Real Madrid Vinicius, sevilmeyen çocuk Vinicius Junior'ın ki %100 <clears throat> Benzema'ya %100 katılıyorum bu arada.
Pas vermeyin buna Benzema'nın Şeyleri.
Bunu konuşmuştuk da. 1-0 kazandı.
Onun istatistiğini çıkardılar. Hiç vermemiş zaten ikinci yarı adama. Sıfır pas atıyor.
Abi Vinicius Junior gerçekten çileden çıkarıyor.
Tam YouTube topçusu.
Yani hani düşünsenize her gün beraber.
Ya bu arada yani tabii ki bir aşama kaydedebilir. Yetenekli de
Abi şöyle düşün. Her gün beraber olduğun insan, yani Benzema'dan bahsediyorum. Senin abin artık, o takımın abisi.
ve dünyanın en böyle paylaşımcı forvetidir yani.
Şu cümleyi kuruyorsa durum çok vahimdir.
Aynen.
Yani her gün gözüne baktığın adam şuna pas atmayın lan falan diyorsa, evet, hani dünyada pas atmadığı kimse kalmamıştır muhtemelen.
33 yaşında artık Feleğin çemberinden geçmiş Benzema'mız. Yeri gelmiş burada Fatih'te fakire fukara yardım etmiş Benzema'mız Vinicius'a bir pas vermeyi çok görmüşse vardır o adamın bir bildiği.
Ben ilk yarı 0 diyorum. Sen MS2 diyorsun.
Ben de Atletico Madrid kazanır diyorum. Premier Lig'de Manchester United Manchester City <laughs> soru işareti koymuşum oraya.
Valla benim tahminim de soru işareti.
Yani bu ne diyeyim bilmiyorum. Bu City beni acayip ayar etti. Fulham karşısında 21'de 2-0'ı bulup bayağı otobüs çekmenin tersten otobüs çekiyorlar.
City izlemek gerçekten, evet, topu ayağına alıp yok.
65 dakika yan pas. İnanılmaz bir sıkıcılık. Değişiklik yapmadı.
Ben yorum yapmayacağım bu maça.
Ağlıyor 5 değişiklik 5 değişiklik diye. Tepki olarak da hiç değişiklik yapmadı Fulham maçında. Biz de 0-0 değişiklikle bitirdi.
0 mı?
Hafta içi de bir değişiklik yapmış Şampiyonlar Ligi maçında.
Ama onun zaten eskiden de bir öyle bir tepki mi?
Tepki olarak yaptı sanırım. Yani
Ama şeyin, Guardiola'nın böyle hareketleri var. Bir değişiklik çok maçı var.
ya ben hani karşı gol yine belki bir denenebilir diyorum. United hızlı ayaklarıyla ve fizikli oyuncularıyla belki bir duran top golü bulur en kötü. Ama onun dışında bir tahmin yapamadım ya. Yani ikisini de çok <laughs> sevmediğim takımlar bunlar.
Ben de yapmayacağım. Bu zor maç.
Everton Chelsea var. 2.5 üste yakın siyan. Ne dersin?
Katılıyorum ama
Chelsea kendini buldu yavaş yavaş. Lampard sorgulanırken filan.
içim çok şey yapmadan 2.5 üst bana da mantıklı geliyor.
Everton zaten her zaman keyifli açık futboluyla. Ancelotti aslında çok alışmadığımız bir tarzda oyun oynuyorlar.
Hı.
O tabii ki şampiyon olurlar vesaire. Oralar biraz dengelendi. O hızlı başlangıç yerini bir Everton klasiğine yavaş yavaş bıraktı ama Chelsea toparlanıyor. Şampiyon Ligi'nde de zaten rahat bir şekilde ilerlediler. Burada da 2.5 üst mantıklı gibi geliyor. Bir tane de burada hızlı maç vereceğim. West Brom artık Slaven Bilic hala kovulmadı. Premier Lig'de şu ana kadar kovulan teknik adam yok. Türkiye'de 10 olmuş bu sayı. Ama topun ağzındaki Chris Wilder'la birlikte iki isimden biri. Ben bu hafta Newcastle, Steve Bruce hocam evinde kazanır. Slaven Bilic de son maçına çıkar diyorum.
Kroton Spezia'ya atlayalım.
Atlayalım.
Spezia'yı Lazio maçında inanılmaz beğendim. Yenildiler 2-1.
Yani hiç hakkı o değildi. Değil mi?
Fakat evet, Lazio gerçekten hani çok şanslı bir 3 puan aldı.
2-2 hak ettiler yani kötü.
Şanslı derken Spezia atamadı yani aslında, şanslı demeyelim. İyi gidiyorlar. Kroton'u da ben beğeniyorum. Her ne kadar Napoli'den 4 yemiş olsalar da. Abi bu takımların kadroları
Napoli ters takım ya. Bir an senin.
çok zayıf.
Doğru.
Gerçekten yani biraz farklı değerlendirmek gerekiyor. Ben bu maça KG var diyeceğim. İki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum.
Ben de 2.5 üst tahmini yapacağım bu maçla ilgili.
Güzel. Lazio Verona.
Buna da KG var diyeceğim. Verona biraz daha hücum anlamında aksiyonları gelişmeye başladı. Bu hafta sonu puanı aslında iyi oynadıkları maç.
Evet, bir Cagliari maçında da 1-1 kaldılar.
Öne de geçmişlerdi.
Lazio'nun da Şampiyonlar Ligi maçı olacak.
Galibiyeti
Onun dönüşü. KG var yerine ben 2.5 üst diyeceğim bu maça.
peki.
Almanya'dan hızlı tahminlerle hemen bana bırakıyorsun.
Sana bırakıyorum.
Mönchengladbach Hertha Berlin 2.5 üst diyorum. Yine Dortmund Stuttgart maçı var. 2.5 üst oraya alabilirsiniz. Union Berlin Bayern Münih. Kruse formunu devam ettiriyor. Keyifli bir takım Berlin temsilcisi. Maç sonucu 2 ve 3.5 üst diyorum buna da. Ve Mainz Köln'de yine karşılıklı gol var. Bu 4 maçtan bir küçük kombine yapabilirsiniz kendinize. Güzel bir iddaa kuponu çıkabilir gibime geldi. Almanya Cumartesi 17.30 seansından. Pazarla devam edelim. Premier Lig'de bir başka <laughs> topun ağzında hoca Chris Wilder. Kazanamıyorlar bir türlü. Leicester'da da Leicester maçında neredeyse alıyorlardı.
11 maç 1 puan.
Jamie Vardy. <laughs> Yani sonda da öyle bir kontra golü yemeyin artık.
Evet.
Southampton Sheffield. Ben Southampton kazanır. Ralph Hasenhüttl hocam.
Dün Brighton'ı yendiler deplasmanda.
Fena bir performans. Ings döndü.
Önemli bir galibiyetti. Yani Leicester'a 9-0 yenildikten sonra Hasenhüttl'ın kovulmamasına çok şaşırmıştık.
Aynen.
2000 senesinin en çok puan alan 4. Premier Lig takımı mı ne? 3. mü ne? 2000 yılı.
2020'nin.
2020'nin pardon. Herkes çok memnun. Ama ben bu maçı Southampton'ın kolay kazanamayacağını düşünüyorum ve Chris Wilder'ın
Ben artık puana çok yaklaştım o maçtan sonra. Çözülme maçı olur. Sheffield bu moralsizlikle.
ben KG var diyeceğim. KG var diyeceğim.
Peki ben de Southampton kazanır diyeceğim.
Moralsizden ziyade çok ciddi ve agresif olduklarını düşünüyorum Sheffield'ın.
Ama
Enteresan bir hoca, enteresan bir oyuncu grubu. Şu an şeyde yeminler ediliyordur yani çok büyük ihtimalle. <laughs> Anlarsın sen beni soyunma odasında. O bir yerde dönecek.
her antrenmanda
2 demeye cesaret edemiyorum. Çünkü 2 olmayabilir. Yani Southampton bu maçta 5-1 kazansa şaşırmayız. Ama KG var diyeceğim.
KG var. Peki. Pazar günü Premier Lig'in bir başka ilginç müsabakası. Sakatlıklara rağmen Liverpool iyi gidiyor. Klopp herhalde burada bir takdir hak ediyor. Epey bir sakatlık. Bir ara 7-8 oyuncudan birden faydalanamıyorlardı. Wolverhampton'ı da 4 golle geçtiler. Kritik bir maçtı aslında. 0-0'da birkaç pozisyonu var Wolverhampton'ın. Farklı bir maç olabilirdi. Oradan sonra çözüldüler. Salah büyük oynadı. O ilk kusursuz sezondan sonra biraz eleştiriliyor o seviyeye çıkamadığı için ama ben katılmıyorum bu eleştirilere. Her zaman da 40 gollük sezonlar çıkmıyor ne yazık ki. Fulham deplasmanındalar. Maç sonucu 2 ve 2.5 üst tahminini uygun gördüm bu maç için.
Ben yorum yapmayacağım. Yani hani Liverpool zaten kazanmaya yakın her zaman.
Yapmayacak mısın?
Onun dışında bir şey de göremiyorum. O yüzden söylemeyeceğim.
Serie A'da yine keyifli maçlar var. Cagliari Inter maçı benim ilk gözüme dikkat çeken maçlardan biri.
Inter çok önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacak.
Shakhtar'la sahasında.
Yani bu program yayınlandığında o maçın sonucu belli olmuş olur. Bu hafta bir Bologna maçı oynadılar. Fena değillerdi. Ama biraz yine oyuncu performansıyla bitti maç.
Lukaku ama inanılmaz.
Aşraf Hakimi sanırım kariyerinde ilk kez 2 gol attı bir maçta.
Real niye bu Reguilon'la Hakimi'yi yolladı? Ben çözemiyorum bu olayı ya. Marcelo gelmiş 30 küsüre.
Abi Real Madrid'in şeyine akıl sır ermez.
İlginç yani. Ha, ikisi de inanılmaz. Inter'de de Reguilon da Tottenham'a acayip seviye atlattı.
Ben Hakimi'yi çok beğeniyorum. Cagliari enteresan bir takım. İyi bir hocaları, iyi bir takımları var bence. İşte şeyde Simeone'nin oğlu ve bir zamanlarki göz bebeği Diego Godin aynı takımda.
Evet. Türkiye'ye yola düşmesini beklediğimiz bir oyuncuydu.
Enteresan oyuncular var. Inter'e kesinlikle sıkıntı çıkaracaklardır. Erken gol Sürece maçın içinde kalırlar. Karşılıklı gol var diyeceğim.
Ben de 2.5 üst diyeceğim. Inter galibiyeti de sanki biraz. Ben Shakhtar'ı da rahat geçme ihtimalleri yüksek olduğunu düşünüyorum. Program yayınlandığında o maçın sonucunu öğrenmiş olacağız.
Hı.
Ama 2.5 üst, 2-1, 3-1 bir Inter galibiyeti gelecek gibime geliyor. Yine o gün bol gollü geçmesini beklediğiniz bu senenin bir başka Serie A'da keyif vermeyen takım çok az. Udinese dışında yok gibi hatta.
Var, ona birazdan geleceğiz.
Bologna Roma.
Yazdın mı o maçı?
<laughs> Yok aklımda.
Fiorentina.
Bundan sonra konuşacağız.
Ha. Bologna Roma
Cihat'ın Fiorentina'ya lafları var.
ben Roma'yı kırmızı kart görmelerine rağmen Sassuolo maçında beğendim. Bu sene beğeniyorum. Enteresan maçları var. Bu Bologna'yı da çok iyi görmedim açıkçası. Risk alacağım. MS2 diyeceğim. Risk alacağım derken kimse yanlış anlamasın yani. Büyük bir şey söylemiyorum. MS2 pek tercih etmiyorum.
Ben de yine 2.5 üst diyeceğim bu maça.
O yüzden risk alıyorum. Roma kazanır bence.
Biraz golün az olduğu maçlar izledik bu hafta. Fiorentina <laughs> çok ilginç bir maç. Onlar dibe doğru demir attılar.
Evet. Fiorentina Atalanta deplasmanına gidiyor. Ben Fiorentina ile ilgili evet.
Atalanta oynamadı Udinese maçını. Yağmur dolayısıyla oynanmadı o maç.
Ajax'ta taraftarlar da biraz sinirlenmiş bu duruma. Biz maç yaptık, bunlar maç yapmadı. Onların alakadar mı?
Ama Hollandalılarda o huy maalesef var ya.
Biraz şeyler kıl.
Çok, evet.
Atalanta Fiorentina maçı. Ben biraz Fiorentina konuşmak istiyorum açıkçası. O yüzden bu maçı alalım dedim sana. Tabii Atalanta bu maçın doğal olarak favorisi.
Fiorentina Cecchi Gori Fatih Terim ikilisini özlüyor mu?
Kesinlikle özlüyor. Ya şimdi şöyle bir şey var. Fiorentina sezonu çok kötü başladı. Hocasıyla, takımıyla. Ve sonra çok popüler olan, son dönemin en popüler davranış biçimi olan maziyi geri çağırma, ruh çağırma seansına göre Prandelli'yi takıma getirdiler.
Ruh çağırma seansı.
Takım 500 dakikadır gol atamıyordu ve pazartesi günü Genoa'ya karşı 90+9'da Milankovic'in ceza sahası karambolünde attığı golle, evet ama o zaten fauldü Bonaventura'nın.
Bir tane de VAR vermedi.
Maçı 1-1 tamamladı. Büyük bir rekor kırabilirlerdi. Çünkü tarihinde ilk kez, ikinci kez bu kadar uzun süre gol atamamış. Genoa'da Rolando Maran bekledi bekledi. 89'da bir gol attılar. O da şanssız bir şekilde bence 3 puan iki takım da hak etmedi ama şunu söyleyeceğim. Takım top oynamıyor. Prandelli'den önce de oynamıyordu. Şu anda oynamıyor ve oynamaya niyeti de yok. Şöyle niyeti yok. İşte mesela Borja Valero bu takımın yıllar önce en önemli oyuncusuydu. Inter'e bir gitti geldi. İşte Villarreal'e vesaire. Dökülüyor. Sonradan girmesine rağmen oyunda dökülüyor. Takımın hücum hattına bakalım. Frank Ribery. Ribery kim abi? Ribery son 20 yılın en iyi oyuncularından biri. Hücum oyuncularından biri. Castrovilli çok iyi bir hücum oyuncusu. Bence çok daha iyi takımlara da gidecektir. Bonaventura gerçekten Serie A'nın en etkili kıvrak oyuncularından, pozisyon yaratan oyuncularından.
Serie A'nın Yusuf Şimşek diyebilir miyiz yani?
Yani şey versiyonu.
O kadar teknik değil ama.
Jose Callejon inanılmaz bir oyuncu. Yıllarca çok üst seviyede oynadı. Real Madrid, Napoli. Christian Kouame çok potansiyelli bir santrafor. Henüz daha genç. Ve Vlahovic. Yani 6 tane oyuncu saydım. Borja Valero, Amrabat, Sofyan Amrabat, Milenkovic, sol bek Biraghi. Kötü takım değil.
Değil.
Yani kötü takım olsa o kadar kötü bir oyun oynuyorlar ki şey yani insanın böyle saçını başını yolası geliyor. Gerçekten Prandelli hocanın yapacak çok işi var. Şu takımı kendine getir. Hocacığım
Severiz Fiorentina'yı.
severiz. İyi, Fiorentina her zaman şeydir, pozitif takımdır. Çok işi var ama İzlediğim Fiorentina gerçekten nefretlik bir takım. 20 şut atmalarına rağmen bunu söylüyorum. Hiçbir incelik yok takımda. Hiçbir hücum organizasyonu yok. Hiçbir şey yok. Yani Christian Biraghi dediğim Inter'lilerin her hafta küfür ettiği adam şu an bu takımın hücumdaki en önemli yıldızı oluyorsa birilerinin şapkayı önüne koyması gerekiyor.
Düşünmesi lazım.
Atalanta Fiorentina maçına tahmin yapmıyorum.
Bu kadar yorumdan sonra
<laughs> Çünkü Fiorentina'yı konuşmak için aldım.
Fiorentina'yı takipte kalın.
Garip bir maç.
Dikkat edin. Bu takımı eski hak ettiği günlere taşıyalım arkadaşlar diyelim.
Biz evet ittire ittire taşıyacağız.
Pazarı hızlı tahminlerle kapatalım. Leverkusen Hoffenheim var. Bence 2.5 üst.
Hı.
Leverkusen açıldı. Sezona biraz kısır başlamıştı ama gollü maçlarını izliyoruz. Brest Reims maçı var Fransa'dan. 2.5 üst diyorum ona da. Brest acayip keyifli bir takım.
Katılıyorum.
Ve Paris Saint-Germain Lyon. Onda karşılıklı gol var diyorum. Bir zirve mücadelesi. Sen ne dersin?
Çok güzel maç olur.
Bence de. Pazar 23'te günü kapatmak için harika bir öneri yapalım size buradan. Kısa kodu hatırlatalım. Her hafta olduğu gibi artık hijyenin günden güne önem kazandığı günümüzde bu vakaların arttığı bu zaman diliminde kısa kodlu kullanarak da iddaa bayilerinden kuponlarınızı hijyenik bir şekilde oynayabilirsiniz diyelim.
Ben de bültenin yükselenleri bana kaldı. Onu ben anlatayım.
Sen çok iyi anlatıyorsun onu.
Tabii. Pazartesi ve Perşembe günü iddaanın sitesine girip ekranda gördüğünüz, ana sayfada gördüğünüz bültenin yükselenleri ikonuna basıp maçları avantajlı oranlarla oynayabilirsiniz. Oraya da pazartesi, perşembe bence bir göz atın derim.
Atın ve hoşça kalın 14. bölümde.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.